Herkese merhaba. Türk Sırları kanalına hoş geldiniz. Sinem Ünsal ile Ozan Akbaba'nın düğün davetiyeleri de basında yer aldı. Tüm detaylar videomuzda. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videomuza devam etmeden önce videomuzu paylaşmak istiyoruz. Çok teşekkür ederim. Son zamanların en çok konuşulan çiftlerinden Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba aşklarını taçlandırmaya hazırlanıyorlar. Ünlü oyuncuların düğün hazırlıkları sürerken, hızla devam ederken, düğün davetiyeleri de yansıdı. Basına bomba gibi düştü dergilerin gündemlerine. Çiftin düğünü sadece hayranları tarafından değil, sektörün birçok ismi tarafından da merakla bekleniyor. Sinem Ünsal, genç yaşına rağmen milyonların sevgisini kazanan bir isim. Başarılı projeleri ve doğal güzellikleriyle Ozan Akbaba son zamanlarda dikkat çeken bir isim oldu. Yükselen yıldızlardan, özellikle gençlerden çift gösterdi. Sosyal ağlarda sıklıkla paylaştıkları samimi fotoğraflarla ilişkilerini ortaya koyuyor. Fakat son zamanlarda özellikle davetiyelerin ortaya çıkmasıyla birlikte düğün söylentileri de arttı. Gelin ve damadın isimleri basılı olarak çıkan düğün davetiyelerinde yer alıyor. Şık ve zarif tasarımlarla. Davetiyede pastel tonlar hakimken, sade ama bir o kadar da çarpıcı tasarım konsepti dikkat çekiyor. Davetiyenin detayları solda. Düğün tarihinin yakın olduğu ve törenin bir düğün salonunda gerçekleşeceği izlenimi. Çok özel ve samimi bir ortam. Davetiyede kullanılan yazı tipleri ve süslemeler Sinem ve Ozan'ın tarzını ve kişiliğini yansıtan bir dokunuş olarak değerlendiriliyor. Çiftin düğün detayları henüz netleşmese de, basında yer alan bilgilere göre davetliler arasında önemli isimler yer alacak. Düğünün şehir dışında özel bir mekanda yapılacağı belirtildi. Dahası, Sinem Ünsal'ın gelinlik tercihi de merak konusu. Genç oyuncunun kendisine yakışan sade ama bir o kadar da şık bir gelinlik giydiği söyleniyor. Doğal ve zarif tarzı. Ozan Akbaba'nın klasik ve şık bir damatlık tercih ettiği görülüyor. Düğün öncesi çiftin aileleri arasında hazırlıkların sürdüğü öğrenildi. Ve her ayrıntının dikkatlice planlandığı. Çiftin yakın çevresi bu özel günün bir an önce bitmesini umuyor. Gelin ve damat ile aileleri için unutulmaz anlarla dolu bir düğün olacak. Sosyal medyada paylaşılan kısa videolar ve fotoğraflar Düğün hazırlıklarının devam ettiğinin en önemli kanıtıdır. Sinem Ünsal ile Ozan Akbaba'nın düğünü büyük ilgiyle takip edilmeye devam ediyor. Magazin basınından ve hayranlarından. Çiftin birlikte olacağı bu özel gün. Aşklarının en güzel hali, Türkiye'nin en çok konuşulan düğünlerinden biri olmaya aday. Hayranları, sevgili çiftin mutluluğunu paylaşmak için sabırsızlanıyor. Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın düğünü heyecan yarattı. Dergi dünyasında son dönemin en dikkat çeken çiftlerinden Sinem ve Ozan. Uzun zamandır devam eden aşklarını evlilikte taçlandırmaya hazırlanıyorlar. Çiftlerin davetiyeleri. Düğün hazırlıklarını hızlandıran, son zamanlarda yayınlanan hem hayranlarını hem de derginin takipçilerini heyecanlandırıyor. Zari.